Bir şeyi çok merak ediyorum ben sizinle ilgili. Sizinle ilgili en çok konuşulan, en çok söylenen şey şu. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani parlamenter sistemden çıkıp bu yeni sisteme geçilen süreçte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sizin fikriniz olduğu, bu fikri sizin ilk ortaya attığınız ve mimarının da siz olduğunu söylüyor. Hakikaten sizin fikriniz mi bu bir? Fikrinizse eserinizle gurur duyuyor musunuz diye sormak lazım.
Bu doğru bir yaklaşım değil. Türkiye'de başkanlık sistemi tartışmalarının neredeyse 50 yıllık bir geçmişi var. Geçmişte de birçok siyasi lider Türkiye'de hükümet modeli üzerinden başkanlık sistemine ihtiyaç olduğunu, başkanlık sistemine geçilmesi gerektiğini söylemiştir. Demirel'de, Sayın Türkeş'te, Sayın Erdoğan'da, Cumhurbaşkanımız da bunu söylemiştir. Hatta literatürde bu konuda çalışmalar yapılmıştır. Rahmetli Burhan Kuzu Hoca Türkiye'de anayasa hukukçular arasında bu konuyu en çok savunan, bu konuda kitap yazmış bir büyüğümüzdü. Başkanlık sistemi tartışması Türkiye'nin son 50 yıllık döneminde hükümet modeli çerçevesinde, parlamenter hükümet modelinin sorunları çerçevesinde hep ola gelen bir tartışma olmuştur.
Ama bizdeki başkanlık sistemi tam Amerika'daki başkanlık sistemi gibi başkanlık sistemi değil. Bizde bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sistem.
Değil, değil. O adı öyle ama sonuçta başkanlık sistemi, yani hükümet modeli açısından başkanlık sistemi.
Evet.
Şimdi tarihine baktığımızda da 2012 yılında hatırlayın, 2011 meclisinde, 2011 seçimlerinden sonra kurulan mecliste bir Anayasa Uzlaşma Komisyonu kuruldu. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda 4 parti eşit üye ile temsil edildi. O dönemde AK Parti o uzlaşma komisyonuna da başkanlık sistemi önerisini getirmişti. 16 Nisan'da halk tarafından kabul edilen bu başkanlık sistemi modeli aslında 2012 yılında o yapılan önerinin büyük ölçüde ondan esinlenmiş bir yapıdır. Sonuçta literatür açısından adı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi de olsa bu hükümet modelinin adı başkanlık hükümet modelidir. Yani yarı başkanlık vardır, parlamenter hükümet modeli vardır, bir de başkanlık vardır. Bu bir başkanlık modelidir. ABD'den farklı olması son derece doğal çünkü ABD'de federal sistem var. Federal sistem içerisinde başkanlığın yapılandırılması çok daha farklı ihtiyaçlar sebebiyle birebir aynı değil tabii. Bizde bir üniter yapı var. Üniter yapının da ihtiyaçları gözetilerek bir model oluşturulmuştur. Tabii bazı özgün yanları vardır bizim modelin. Geliştirilmesi gereken yanları da vardır. Ama nihayetinde böyle bir başkanlık sistemidir.
Nedir mesela, siz bir hukukçusunuz da aynı zamanda deneyimli bir hukukçusunuz da. Size göre nedir mesela bu sistemle ilgili? Ben muhalefet eleştirilerini siz de duyuyorsunuzdur, hepsini size soracağım ama bir hukukçu olarak baktığınızda bu sürecin en başından bugüne kadar da içinde olan biri olarak bir yani önemli bir kamu görevlisisiniz aslında, kamu görevlisi olarak baktığınızda şu an Türkiye'deki başkanlık sisteminin geliştirilmesi gereken en önemli noktaları sizce neler?
Önce özellikleri üzerinde duralım. Geliştirilmesi gereken noktalarında öyle geçelim. Ya birincisi, başkanlık modeline geçişle Türkiye ne elde etti ona bir bakmak lazım. Şimdi parlamenter sistemde hükümet nereden çıkar? Meclisin içinden çıkar. Parlamenter sistemde halk merkezi idari açısından, merkezi yönetim açısından kaç oy kullanır? Bir oy kullanır. Ne için kullanır? Meclis için kullanır. Sonuçta verdiği oydan milletvekilleri meclise gider. Orada bir meclis aritmetiği oluşur ve orada da işte bir hükümet çıkar. Şimdi bu yeni modelde, başkanlık modelinde en önemli üstünlük nedir başlangıç itibariyle? Artık hükümet meclisin içinden çıkmıyor. Halk hükümeti doğrudan seçiyor. Çünkü anayasaya göre yürütme görevi ve yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Peki Cumhurbaşkanı nasıl belirleniyor? Halk tarafından belirleniyor. Dolayısıyla halkın bir oyu iki oya çıkmıştır. Yani halk hem meclisi seçme gücüne sahiptir hem de hükümeti, yani yürütmeyi seçme gücüne sahiptir. Bu açıdan baktığında halkın siyasal sistemin işleyişindeki gücü artmıştır. Doğrudan yürütmeyi ve doğrudan meclisi belirleme iradesi gerçekleşmiştir. Şimdi milli egemenlik ilkesinden söz ediyoruz değil mi? Hakimiyet kayıtsız şartsız millete aittir diyoruz. Hakimiyet kayıtsız şartsız millete aittir demenin anlamı nedir? Bu egemenliği halkın kullanması demektir değil mi? Milli egemenliği ancak halk kullanırsa hakimiyet kayıtsız şartsız millete ait olur. Şimdi devletin üç organı var. Biri meclis, öbürü hükümet, öbürü de yargı. Şimdi devletin iki organının seçiminde, yenilenmesinde, yani kuruluşunda, yenilenmesinde, değişiminde halkın artık doğrudan iradesi var. Buna biz doğrudan demokratik meşruiyet diyoruz. Dolayısıyla başkanlık sistemine geçişle, yani 16 Nisan'dan sonra 24 Haziran'la birlikte halkın devletin işleyişi bakımından gücü artmıştır. Oy gücü artmıştır. Doğrudan meclis ve yürütmeyi seçme gücüne kavuşmuştur, yetkisine kavuşmuştur. Öte yandan yargı açısından da
Yargıya gitmeden şey sorayım size. Burada birkaç cevap.
şu sistemle alakalı olduğu için o cümleyi tamamlayayım, tamamlayacak. Doğrudan demokratik meşruiyet ne? Meclisi doğrudan seçiyorsun. Ondan sonra hükümeti yürütmeyi doğrudan seçiyorsun. Yargı açısından da demokratik meşruiyete ihtiyaç var. Devletin diğer organı ne? Yargı. Peki yargıda milletin iradesini nasıl yansır? Soruyu öyle sormak lazım. Yargı millet adına karar veriyorsa milletin iradesini oraya yansıması lazım. Orada da yargı idaresi kurulu üyelerinin seçimine bakmak lazım. Demek ki yargı idarelerinin kurulu seçiminde de halkın doğrudan ya da dolaylı bir etkisinin olması lazım. Şimdi yargı idaresi kurulu nedir Türkiye'de? Hakimler Savcılar Kurulu. Bunun 6 üyesi Cumhurbaşkanı tarafından Adalet Bakanı ile yardımcısı kabine üzerinden, diğer 4'ü de seçim kaynaklarından Cumhurbaşkanı üzerinden seçiyor. Cumhurbaşkanı kim? Halk tarafından seçilen kişi. 7'si de meclis tarafından seçiliyor. Dolayısıyla Yargı İdaresi Kurulu'nu da halkın seçtikleri seçiyor. Demek ki 3 organdan ikisinde doğrudan demokratik meşruiyet var. Halk doğrudan seçiyor ve bunları değiştirme gücüne sahip. Yargı idaresinde de dolaylı demokratik meşruiyet var. Bu sistemin en önemli özelliği halkın gücünü artırmasıdır. Siyasal sistemin işleyişinde milli egemenlik ilkesini güçlendirmiş olmasıdır.
Sizin bu anlattıklarınız teoride tam olarak böyle. Fakat muhalefet pratikte sizinle aynı fikirde değil. Biz
Hayır, bu pratikte de böyle. Hayır.
uygulamada birebir böyle olmuyor.
Mesela 24 Haziran seçiminde meclis halk seçti mi?
Örneğini vereyim.
Seçti. Cumhurbaşkanı seçti mi? Seçti.
Hakimler Savcılar Kurulu üyelerinin 6'sını Cumhurbaşkanı seçti mi? Seçti. 7'sini daha yeni Hakimler Savcılar Kurulu üyeleri belirlendi. Meclis seçti mi? Seçti. Bu teorik bir şey değil. Sistem böyle, sistem böyle işliyor. Ha, uygulamadan kaynaklanan sorunlar üzerinden eleştiri getiriliyor. O ayrı bir konu. Yani her türlü hükümetin uygulamasında sorunlar çıkabilir.
Peki mesela biz burada birkaç hafta önce Sayın Akşener'i ağırladık. Dedi ki bizim için bu sistem çok kusurlu bir sistem. En önemlisi de, şimdi sizin cümle biraz önce bitirdiğiniz yerden değil başladığınız yerden başlayarak soracağım. Parlamentonun, meclisin durumu, etkinliği. Meclisi adeta sıfırladılar, etkinliğini bitirdiler. Meclis var mı yok mu artık hiçbir önemi kalmadı dedi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, yani meclis hiç açılmasa da Cumhurbaşkanı kararnamelerle kendi imzasıyla ülkeyi tek başına yönetebilir hale geldi. Biz öncelikle, yani muhalefet partisi olarak, vaat olarak dedi ki biz parlamenter sisteme Türkiye'nin daha dengeli, daha birbirini denetleyebilen devlet kurumlarıyla birlikte parlamenter sisteme döndürülmesini istiyoruz. Şimdi dolayısıyla sizin söylediğinizle Meral Hanım'ın bir muhalefet partisi lideri olarak söylediği arasında böyle bir fark var. Siz bu farkı, bu eleştiriye ne diyorsunuz? Yani meclis sahiden de etkisizleştirilmedi mi bu sistemle?
Birinci, kesinlikle hayır. Tam tersine bu sistemde meclisin gücü arttı. Bakın somut örnek vereceğim. Parlamenter sistemde kanunları kim hazırlardı? Hükümet. Parlamenter sistemde kanun tasarısı diye denen bir enstrüman vardı. Bunun anlamı Bakanlar Kurulu'nun hazırladığı kanun tasarılarıydı. Hükümet neredeydi? Meclisin içinde. Türkiye'nin parlamenter sistem tarihinde kanunların %99'u yapılan hesaplamalara göre kanun tasarısı şeklinde hazırlanmış ve meclise sunulmuş ve meclisteki o hükümeti destekleyen partinin milletvekilleri de ona evet demiş. Bu sistemde hükümetin, yani yürütmenin, yani Cumhurbaşkanı'nın bütçe kanun teklifi dışında kanun teklif etme hakkı ve yetkisi yok. Bütün kanunları teklif etme yetkisi milletvekillerine ait. Ve uygulamaya da baktığımızda meclis şu anda yürütmenin kanun ihtiyaçları konusunda inanılmaz derecede özerk davranıyor, inanılmaz derecede inisiyatifli davranıyor. Düşünün, hem de Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı'nı desteklemesine rağmen, yani literatür açısından söylersek bütünleşik yönetim olmasına rağmen, bölünmüş yönetim olmamasına rağmen meclis çoğunluğuyla yürütme aynı siyasi mecrada. Buna rağmen mesela bir güvenlik soruşturması kanunu vardı. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması kanunu, örnek olarak veriyorum. Anayasa Mahkemesi iptal etmişti birkaç kez. O kanunun çıkması için bir yıl geçti, biliyor musunuz? Cumhur İttifakı grubu, AK Parti grubu çok da o kadar çok, ama AK Parti grubu o kadar çok o kanun üzerinde ayrıntılı çalışmalar yaptı ki yürütmenin talepleriyle toplumun ihtiyaçları, devletin ihtiyaçları üzerinden.
Çok da tartışmalı çıktı bu arada.
Şimdi birçok konuda hakikaten söylüyorum, bunu mecliste de teyidini yapabilir milletvekili arkadaşlar, grup başkan vekilleri. Yürütmenin kanun talebinde meclis çok inisiyatifli davranıyor. Bazı talepler dikkate alınmıyor, bazı talepler değiştirilerek kanunlar çıkıyor. Meclis güçlendi.
Ha, meclisin şuna ihtiyacı var. Çok net söylüyorum, her zaman da söyledim. Meclisin yeni sisteme uygun bir iş tüzüğünü çıkarması gerekir. Şimdi yaklaşık 4 yıl oldu. Belki bu iş tüzüğün şimdiye kadar hazırlanmaması bir eksiklik olarak kabul edilebilir. Ama bunu da hükümet yapamaz. Bunu meclis yapması gerekir. Meclis bu iş tüzükle de yeni sisteme uygun mekanizmalar geliştirirse meclisin ne kadar güçlü olduğunu hakikaten göreceğiz. Dolayısıyla meclisin zayıflatıldığı iddiası hem sistemsel olarak hem de uygulama olarak bence gerçekçi bir iddia değil.